Bırak peşimi. Artık ne seni görmek istiyorum ne duymak. Çünkü bir değerin kalmadı bende. Gelsen de artık bir önemi yok. Ben bütün kapıları yüzüne kapattım. Ben bütün yolları enkaz altında bıraktım. İstesen de bana gelemezsin. Ve tekrardan beni sevginle kandıramazsın. Bırak beni. Duygularımı alma artık. Yeter kirlettin. Öyle kirlettin ki binlerce sudan yıkadım. Yine geçmediler ve yine kirli kaldılar. Bırak beni. Biraz nefes alayım. Senden önce nefeslerin en güzelinde yaşıyordum. Sen geldin hayatıma. Bütün nefeslerimi yırtıp attın, kırdın sanki bir sayfa gibi. Bırak beni. Biraz gözlerim hayatı görsün. Hayat nedir bilsin. Senle cehennem oldu gözlerim. Yandı kavruldu. Hiçbir yönü göremez oldum. Sen bırak beni. Artık ne seni görmek istiyorum ne de duymak. Sen artık bırak beni. Sen artık bırak beni. Bırak.